Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de elimde yine çok güzel bir model var. Onu size göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım. Şöyle evvela benimkileri bir toparlayayım kenara arkadaşlar. Bunları size daha önce göstermiştim, benim iğne oyası modellerim. Şunu bir kenara kaldıracağım. Şöyle çok güzel arkadaşlar modellerimiz. Hani artık çok kullanılmıyor bunlar ama kızlarımız da çeyizsiz olmuyor. Ben de farklı görünce hoşuma gitti ve sizler için alıp göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar, çok güzel bir model, çok hoşuma gitti. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu ipi de çok farklı. Ebruli bir ip arkadaşlar, şöyle koyulu açıklı ebruli bir ip. Bir de simli. Duruşu da çok güzel. Ben de sizinle paylaşmak istedim. İsterseniz şöyle daha yakından da gösterebilirim. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa sayılarını falan çekip yazabilirler. Bunun küçük parçaları da var. Ben istiyorsanız bir küçük bir de orta parçalardan yapıp size tam sayılarını da anlatabilirim. Şimdi bunu bir kenara böyle alacağım. Diğerlerine başlayalım. Diğerlerini göstereceğim size. Şöyle bir kenarda dursun. Bu da küçük bir parçası arkadaşlar. Küçük olduğu için buna çiçek konulmamış. Ama bu da güzel. Şöyle göstereyim. Bu da biraz daha büyük ama bunun da ortaya çiçek sığmadığı için buna da yapılmamış. Bir diğerinde çiçeğimiz var, onu da göstereceğim. Ama ipinden ötürü mü bilmiyorum. Çok hoşuma gitti benim. Yapıldıktan sonra da niye kullanılmasın ki? Ben seviyorum. Kullanmayı da seviyorum. Öyle bomboş olsun da istemiyorum. Şimdi gençler biraz işin kolayına kaçıyor ama bomboş da olmasın her taraf. Ev gibi olsun.
Şimdi bu da orta arkada arkadaşlar. Bunun sadece içinde bir çiçek var. En büyüğümüzün daha kalabalıktı çiçeği. Bunun sadece ortada var. Şimdi en büyüğü de açacağım. Şöyle. Bunda büyük bir çiçeğimiz vardı. Bunda da tek bir çiçek kullanılmış. Şunlardan da yanına şöyle koyarsam hepsini bütün şekilde görebiliriz. Ben beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz de yapmak isterseniz bana ulaşın. Şöyle bir küçüğünü bir büyüğünü yaparak da size tarif de edebilirim. Görüntüsü çok güzel. Ben de güzel bulduğum her şeyi sizinle paylaşmayı seviyorum. Şöyle kaldıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmanızı da rica ediyorum. Beğendiğiniz ne varsa eskiye de bakın. beş yüz küsür videom var arkadaşlar. Bakın, beğendiğiniz ne olursa yeniden de seve seve yapabilirim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.